مولاي صل وسلم دائما دائما دائما. دائما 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 دائما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل
دائما أبدا
على حبيبك
خير خلق الله
كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل
مولاي صل وسلم
على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل.
Esselamu Aleyküm çocuklar. Ehlen ve sehlen. Bugün de hep birlikte Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmeye devam ediyoruz. Besmele, hamdele ve salvele ile dersimize başlayalım. Dünkü dersimizde sizlere Peygamber Efendimizin nasıl peygamber olduğunu, Cebrail ismindeki melekle nasıl tanıştığını anlatmıştık. Evet, Peygamber Efendimiz insanların işlemiş olduğu o kötü bütün huylardan, ahlaklardan, insanları mutsuz eden her şeyden, hepsinden uzakta onlarla nasıl mücadele edeceğini düşünmek için Hira mağarasına giderdi. Hatırladınız değil mi? Hira mağarasında gene bir gün çekildiği zaman Cebrail Aleyhisselam'la ilk orada tanışıyor ve peygamber olacağını ona ilk o söylüyor. Peki hatırlıyor musunuz? Peygamber Efendimiz'e ilk inanan kimdi? Hazreti Hatice, eşi Hazreti Hatice annemiz ve Ebu Talip, amcası olan Ebu Talib'in oğlu Hazreti Ali. Bakalım bu davet büyüdükçe kimler katılacak? Allah Teala peygamberini öncelikle yakınlarını, akrabalarını İslam'a davet etmesini emretti. Peygamberimiz de bu emir üzerine bütün yakınlarını bir araya topladı. Akrabalarından kim varsa hepsini çağırdı. Bir araya topladı, onlara bir ziyafet verdi. Yemekten sonra akrabalarını İslam'a davet etti. Yani onlara İslam dinini anlattı. Onlara etkili ve güzel bir konuşma yaptı. Fakat Peygamberimizin amcası Ebu Leheb bu duruma çok bozuldu. Sinirlerine hakim olamayacak duruma geldi. Kızgınlığını tarif edilemez bir durumdaydı. Peygamberimize karşı çıkarak akrabalarını böyle kötü bir şeye davet eden senden başka kimse görmedim ben dedi.
O kadar çok kızgın birisiydi ki, ondan herkes korkuyordu. Bunun üzerine herkes dağıldı. Bütün o topladığı, çağırdığı bütün akrabalar bir anda dağılıverdiler. Fakat Peygamberimiz Allah'ın dinini anlatma ve yayma konusunda kararlıydı. Ertesi gün tekrar davet etti. Bu toplantıda Allah'ın varlığını, birliğini, Allah'ın biricik olduğunu, Allah'tan başkasına tapılmaması gerektiğini anlattı. Kendisinin de Allah tarafından gönderilmiş son peygamber olduğunu anlattı. Daha sonraki günlerde davetin sınırlarını genişleterek Mekke halkına seslenmek istedi. Mekke meydanına gitti, orada yüksekçe bir tepeye çıktı ve dedi ki: Ey Kureyşliler, beni dinleyin. Şu dağın arkasında düşman var ve şimdi size büyük bir saldırı düzenleyecek desem bana inanır mısınız? Dedi. Oradakiler hep birlikte, evet, biz senin yalan söylediğini daha önce hiç duymadık dediler. Peygamberimiz ise şöyle devam etti sözlerine. Allah'a yemin ederim ki bir gün öleceksiniz ve yine bir gün gelecek tekrar dirileceksiniz. Bütün burada yapıp ettiklerinizin hesabını vereceksiniz. İyilik edenler için cennet, kötülük edenler içinse cehennem vardır. Bütün bunlar haktır ve olacaktır. Gerçektir. Ben sizi kıyametin zorluklarına karşı uyarmakla görevlendirildim. Allah'ın varlığına, birliğine ve benim de Allah'ın kulu, elçisi olduğuma inananlar bugünün zorluğundan kurtulacaktır. İnanmayan, inkar edenler için ise büyük bir sırf ve azap vardır. Dayanılmaz azap kendilerini bulduğunda mutlaka onlar çok acı çekeceklerdir. Bu davette, bu çağrıya bana yardım etmenizi istiyorum. Buna hazır mısınız? Dedi. Bu etkili ve kalpleri titreten konuşma amcası Ebu Leheb'in kalbini daha da katılaştırdı. Ve yerden bir taş alarak Peygamberimize doğru fırlattı. Muhammed'in konuşmasının deli saçması ve onun tamamen uydurarak bunlara konuştuğunu, bunlara inanmalarının da gerektiğini, inanmamalarını gerektiğini belirterek bütün herkesi uyarmıştı. Orada toplanmış kalabalık birden yine dağılıverdi.
Fakat Peygamberimiz büyük bir kalabalığa Allah'ın varlığını, birliğini ve kendisinin de Allah'ın peygamberi olduğunu ilan etmişti. Davet gerçekleşti. Efendimiz Allah'a çağrıdan sonra daima büyük bir mutluluk ve huzur duyardı. Aynı huzur ve mutlulukla buradan ayrıldı. Peygamberler Allah'ı anlatmak, Allah'a çağırmakla görevli insanlardır. Davet gerçekleşmişse görev tamamdır. İnanıp inanmamak insanın kendisine kalmıştır. Bu konuda Allah Teala şöyle buyuruyor. Biz ona yolu gösterdik. Ya şükredici olur ya da nankör. Evet. Eğer siz kötülük yapan birisini görürseniz onu uyarırsınız. Ve artık siz onu uyarmış olduğunuz için sizin üzerinizden o yük kalkar. Doğruyu yapıp yapmamak ona kalmıştır çocuklar. Allah'ın kendisine verdiği aklı ve kalbi yerli yerince kullanmaz. İman etmezsek Allah insana hidayet nasip etmez. Yani doğru yolu nasip etmez. Her insan yaptığını kendisi yapar ve sonucuna da katlanır. Allah'ı veya peygamberi suçlayamaz. Allah'ın kendisine akıl, kalp, kulak ve göz verip bir de kitap gönderdiği bir insan hala inanmıyorsa kim ne yapabilir ki, değil mi? İşte bu sebeple Peygamberimiz her davet toplantısından sonra büyük huzur duymaktaydı. Kalbi genişledikçe genişliyordu. Doğrusu davet ettiği insanların hemen iman etmelerini ve kendilerini kurtarmalarını çok istiyordu. Ama o kimseyi zorlayamazdı. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. İnanmayanlar için üzülüyor, iman eden bir mümin için ise çok seviniyordu. Peygamber Efendimiz işte bu muhteşem güzelliği her zaman yaşıyordu. İnanmayan insanlardan biri de Peygamberimizin amcası Ebu Leheb'ti. Hatırlıyor musunuz? Abdülmuttalip torununu emanet edecek bir kimseyi düşünürken, Ebu Leheb'i aklından geçirirken ne demişti? O çok öfkeli ve sinirli, sevmeyi de bilmez, ona emanet edemem demişti, değil mi? İşte o Ebu Leheb tam da babası Abdülmuttalib'in düşündüğü gibi çok sevgisizdi ve maalesef nasipsizdi. Efendimiz'e inanmadı.
Ebu Leheb Peygamber Efendimizin amcasıydı fakat Peygamber Efendimizin dinine karşı çıkıyordu. İslam'ı bir türlü sevmiyor, eski dininde ısrar ediyordu. Başkaları adeta koşarak geliyor, Peygamberimizin peygamberliğine ve haber verdiklerine inanıyor, onu destekliyor fakat amcası Ebu Leheb aynısını yapamıyordu. Ebu Leheb'in diğer kardeşleri Abbas ve Hamza da inandığı halde acaba Ebu Leheb neden inanmıyordu? İnanmadığı gibi Peygamberimizin karşısında da azılı bir düşman oluyordu. Evet çocuklar, Peygamber Efendimizin düşmanları arttı ve maalesef kimler onunla birlikte oldu, kimler olmadı, hepsini sizlerle birlikte bir dahaki dersimizde öğreneceğiz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde neler öğrendik? Peygamber Efendimizin görevini nasıl anlattığını, akrabalarından başladığını ama ancak onun ilk düşmanı Ebu Leheb ismindeki amcasının olduğunu öğrendik. Bakalım kutlu Peygamberimiz bundan sonra nelerle karşılaşacak? Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Şimdi sünnet-i seniye dersimize geçiyoruz. Evet çocuklar, bugünkü sünnet-i seniye dersimize hoş geldiniz. Sizlerle birlikte her gün bir sünnet öğrenmeye devam ediyoruz. Çok şanslısınız, çok nasiplisiniz. Allah sizi sevmiş ki bu nimeti size öğrenme nimetini sizlere vermiş. Hadi hep beraber her zamanki gibi sünnetlerimizi sayalım. Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak. Yemeğe başlarken Bismillahirrahmanirrahim demek. Yemeğe tuz ile başlayıp tuz ile bitirmek. Yemeği bitirince Elhamdülillah demek. Yemeğini sağ elle yemek. Yemeklerden sonra dişlerini temizlemek. Suyu 3 yudumda oturarak içmek. Eve geldiğinde selamün aleyküm demek. Evet, 9. sünnete kadar geldik. 9. sünnetimiz ne mi? Söylüyorum. Teşekkür etmek. İnsanlara teşekkür etmek. Sizin için insanların yaptığı en ufak veya en büyük hiç fark etmez. Kim sizin için bir şey yaparsa ona teşekkür edin. Teşekkür etmek sevgiyi artırır çocuklar. Saygıyı da. O yüzden teşekkür etmeyi unutmayın. Ben sizlere dersimizi dinlediğiniz için, her gün dinlediğiniz, her gün bıkmadan, usanmadan bizimle birlikte öğrenmek için burada toplandığınız için teşekkür ediyorum mesela. Evet, Allah'a emanet olun ve 9 sünneti öğrenip öğretmeyi, hayatınıza geçirmeyi de unutmayın çocuklar.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.